İsmail Usta. Efendim İsmail Usta.
Düğünü sana zehir edeceğim demiştim, hatırladın mı Sarp?
<laughs> Ay tamam tamam. Ha. Ha. Kimsin sen ya? Kimsin? Ne istiyorsun?
Benim çektiğim acıyı çekmeni istiyorum Sarp.
Ay Şükrü ya.
Hı.
Vallahi gerim gerim gerildim ama sağ olasın, bana çok güzel bir düğün yaşattın ha.
Hayatım gerilmene gerek yok. Bak bu saate kadar hiçbir şey olmadan geldik ya.
He.
Enişte, kıyametin kopacağı saat bu saatmiş.
Ha. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Şş.
Hey! Anam Kemal Bey.
Ya bu buraya kadar nasıl geldi böyle ya?
Şükrü yandık biz Şükrü.
Yok hayatım bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur bakalım, bir dakika. No problem.
Enişte nereye? Enişte, dur enişte.
Kemal Bey kayboldunuz mu?
Şükrü mahvolduk biz Şükrü mahvolduk.
Hiçbir şey olmadı hayatım, korkmuyor, izle beni.
Laf olsun diye düğünü zehir edeceğim demedim Sarp. Son servis edilen yiyeceklerden bir tanesine zehir attım.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Eğer düğünü şu an bitirmeye kalkarsan karına sebebini ben açıklarım.
Neye zehir attın? Çabuk söyle. Çabuk söyle, neye zehir attın? A- Alo. Alo.
Ne yaparsın Şükrü?
Efendim sosyete eşrafına hizmet ediyor.
Şükrü, benim tepemin tasını arttırma. Nedir bu Meryem'in üstteki gelinlikli davetliler, nedir bunlar ya?
Ay. Anam.
Ya gözüm açıldı artık, görüyorum Şükrü.
Neyse. Neyse. Merhaba.
Enişte.
Merhaba.
Enişte. Dur. Şş, enişte. Enişte sakin.
Çok sıkayım.